CGTN Türk Dijital Mecraları ve CGTN Türk Radyo için hazırladığımız İsmet Özçelik'le Haftanın Gündemi programına hoş geldiniz. Sayın Özçelik, bu hafta en sıcak gündem aslında uluslararası gündemle de bir şekilde bağlantılı diyebiliriz. DEM Parti heyetinin İmralı görüşmesi, İmralı'ya gittiler, geldiler. Daha sonra Öcalan'ın bir açıklaması kamuoyuyla paylaşıldı. Aslında teferruatlı bir kamera karşısına geçmediler. O da bekleniyor. Sanırım bu hafta o da olacak. Nasıl yorumlayalım Öcalan'dan gelen mesajı?
Şimdi şu gerçeği baştan bir görmek lazım. Yani Bahçeli'nin Öcalan'ı meclise çağırması, ondan sonra Suriye'de yaşanan gelişmeler, HTŞ'nin ipinin boşaltılması ve Halep'e sürülmesi, arkasından devam eden olaylar, Şam'ın düşmesi, İsrail'in Golan'da işgalini genişletmesi, yani bütün bunlar aynı paketin parçaları. Olayı bir bence ana hattını bir burada görmek lazım. Şimdi bunun Öcalan'ın meclise çağrılmasının yeni bir aşaması gerçekleşti. DEM Parti yetkilileri gittiler, Öcalan'la görüştüler. Şimdi sonrasında yapılan açıklama dikkat çekici. Bu açıklamada PKK'ya silah bıraktırma diye bir şey yok. Türkiye'nin toprak bütünlüğü yok. Suriye'nin toprak bütünlüğü yok. Demokrasi, barış diye klasik söylemler var. Bunlar Amerikan müdahalelerinin logolarıdır. Irak'a giderken de demokrasi ve barış diye gittiler. Libya'ya girerken de demokrasi ve barış diye gittiler. Suriye'de de aynı gerekçelerle gittiler ve şu anda bütün her tarafta karşımıza çıkan manzara tam tersi. O nedenle yani İmralı'dan yapılacak bu operasyonun arkasında İsrail ve Amerika'nın olduğunu görmek gerekiyor. Çok net bir şekilde Türkiye bir plana doğru sürükleniyor. Bu planın içerisinde Türkiye'nin toprak bütünlüğü hedef alınıyor. Bakın Amerikalı Rubin'in yaptığı makaleler, daha işte 17'sinde, 21'inde ve yani bu aralarda yazdığı makaleler. Burada bile bunun işaretleri var. Yani Türkiye'yi açıktan hedef alınıyor. Suriye'de, yani Türkiye toprakları dışında Amerikalıların Türkleri öldürmeye hazır olması gerektiği söyleniyor. İstanbul'da bir Kürt kalkışmasından söz ediyor. Ve böyle bir şey olursa Türk İHA'ları orada etkisiz kalır diyor. Yani bir şehir kalkışmasından söz ediyor. Burada İHA'yı kullanamazlar diyor.
Ve böyle bir şey mümkün mü? Rubin diyor da.
Yani şimdi bu şöyle bir şey.
Yani bir gerçekliği var mı sizce?
İstanbul diyor dünyanın en büyük Kürt şehridir diye başlıyor. Şimdi mesele şu. Bunlar Rubin Amerika'nın planlarını seslendiriyor. Başarılır başarılmaz ayrı bir şey.
Yani bütün bunların eş zamanlı olarak gündeme gelmesi tesadüf olabilir mi? Ya bu kadar farklı ama birbiriyle bağlantılı olayın peş peşe gelmesi tesadüf mü? Yani burada bence önemli. Bakın açıklamada dikkat çeken başka bir olay daha var. Açıklamada ki bu insan bunları konuşurken dili sürçebilir. Diyelim ki Bahçeli, Erdoğan diye gidebilir. Ama yazarken bu böyle yazılmaz. Şimdi nedir? Hiyerarşi baz alınır. En başa kimi yazarsınız? Erdoğan'ı yazarsınız. Neden? Cumhurbaşkanıdır. İşte Bahçeli ortağıdır. Abdullah Öcalan bir de kendini söylüyor. Böyle değil. Bahçeli, Erdoğan ve Apo deniyor. Öcalan deniyor. Şimdi niye Bahçeli önde? Bence bunun da sorgulanması gerekiyor. Yani bu bir tesadüfen yapılmış bir şey değil. Bakın insan konuşurken yapabilir ama yazarken yapmaz. Yani gazeteci olarak hepimiz biliriz. Yani haber yazarken de sıralamayı nasıl yaparız? Hiyerarşiye göre yaparız. Şimdi Cumhurbaşkanı ikinci plana itiyorsan bunun bir mantığı vardır demektir. Şimdi neden bunları söylüyorlar? Çünkü orada farklı görüşler olduğunun farkındalar. Yani Cumhurbaşkanı biraz bu olayı kucağında bulmuş gibi gözüküyor. Yani o çıkışlardan pek hoşnut olmadığını da biliyoruz. Sayın Bahçeli'nin o Öcalan gelsin mecliste konuşsun DEM grubunda sözlerinden çok da hoşnut olmadığını biliyoruz. Ama o sürecin içerisinde bir şekilde girdi. Yani bu nedenle de ben DEM heyetinin de bu gelişmeleri bilerek böyle bir strateji izlediğini ve şimdi Bahçeli niye kritik? Bahçeli çekildiği zaman iktidar diye bir şey kalmıyor, hükümet diye bir şey kalmıyor, meclis çoğunluğu gidiyor. Şimdi bu nedenle orada zaten dikkat ederseniz Sayın Cumhurbaşkanı da Bahçeli'nin projesi gibi bir ifade kullanmıştı. Yani benim projem değil anlamında bir ifadeydi o. Şimdi bir şekilde bunun içerisine dahil oldular. Ama bunun nerede biteceğini kestirmek zor. O nedenle de son derece kritik bir açıklama. Bu açıklamanın devamı gelir mi? Şimdi biz açılım sürecini gördük. Açılım sürecinde neler olduğunu hep beraber yaşadık. Şu anda DEM tarafında böyle bir hava var. Sevinç gösterileri yapılıyor. Fakat iktidara yakın gazetelerdeki bugün haberi servis ediliş, haberleştirme şeklinde biraz farklılıklar gözüküyor. Yani buralarda fikir ayrılıkları olduğunun göstergesi. Yani Türk toplumuna da böyle bir olayı hemen kabul ettirmek o kadar kolay değil. Yani şimdi bir düne kadar terörist başı dediğinizde şimdi Sayın Öcalan diye çıkmaya kalkarsanız daha önce Rahip Brunson'a hain Brunson diyenlerin aynı yayın içerisinde altyazıdan Brunson serbest bırakıldı ibaresini görünce Mr. Brunson'a dönmüşlerdi. Yani Türk birileri böyle hızlı dönüş yapabilir ama Türk halkının böyle hızlı bir dönüş yapacağını sanmıyorum.
Buna hazır değildir kalk diyoruz o zaman.
Evet. Yani hazırlık da değil. Bu projenin arkasında Amerika ve İsrail var. Yani bunu görmek için artık bilemiyorum yani ne yapmak gerekiyor? Ya Suriye'de olanları gördük. Bakın Suriye'de ilginç gelişmeler yaşanıyor.
Biraz da Suriye'ye dönelim. Suriye'deki son gelişmeler. Evet, önemli başlıklar var.
Şimdi Suriye'de YPG'nin yani PKK'nın Suriye ordusuna eklemlenmesi gibi bir konu tartışılıyor. Jolani'nin yaptığı açıklamada buna ilişkin bilgiler var. Ondan sonra kulağımıza gelen bir bilgi var. Henüz doğrulatamadık ama Jolani'nin Türkiye'nin desteklediği ÖSO'ya silah bırakma önerisi, ya da silah bırakma koşulu getirdiğine ilişkin de bilgiler.
Suriye Milli Ordusu'na.
Evet, silah bırakma koşulu getirdiğine ilişkin duyumlar alıyoruz. Orada çarşı karışıyor. Şimdi bir tarafta İsrail açık bir şekilde Fırat'ın doğusunda PKK-PYD devletçiğine destek veren açıklamaları hızlandırdı, dozunu arttırdı. Yani bu Dışişleri Bakanlığı üzerinden bu işler yapılıyor. Yine sınırda Amerika 50 tır gönderdi daha yeni oraya. Ağır silahlar göndermeye devam ediyor. Mesela tam Türkiye sınırındaki işte Ayn el Arap'tır bir takım yerlere Amerikan bayraklı araçlar, savaş araçları geldi. İşte zırhlı araçlar, işte üzeri silahlı tankvari şeyler oraya yerleştiler. Bu şu demek, yani bayrak çektiğiniz zaman burada ben varım diyor Amerika ve Türkiye'ye mesaj veriyor. Ya burada ben varım diyor. Eğer bir şey yaparsam benle savaşacaksın diyor. Şimdi böyle bir sürece girdik. Şimdi dikkat ederseniz biz hızlı bir şekilde oralara girecektik.
Evet.
Hala bir hareket yok. Niye? Çünkü Amerikalılar bir durun dediler. Şimdi karşımızdaki güç Türkiye terörü temizlemek istiyorsa Amerika ve İsrail'le çatışmak zorunda. Yani bu gerçek şu anda kendini daha net bir şekilde gösteriyor.
Peki mevcut dengeler gözetildiğinde tabii Amerikan Başkanı Trump'ın göreve başlaması sürecini bekliyor olabilir mi Türkiye?
Şimdi öyle bir beklenti var.
Yani savaşmadan önce.
Buna karşı da oradaki grupların da olası bir Trump'ın, hani Trump öngörülebilir bir başkan değil. Olası hamlelerine karşı işte bir takım görüşmeler de yapıyorlar. Yani sadece Amerika ile değil, çok değişik gruplarla, çok değişik ülkelerle görüşmeler yaptıklarına ilişkin de bilgiler geliyor.
Şimdi Türkiye'de başka bir garip olay daha var. Bakın bence asıl önemli noktalardan birisi burası. Şimdi Suriye'de dikkat edin bir gelişme ortaya çıktı. Nedir? Oradaki Nusayrilerle Sünni çatışmasını kışkırtan ve Nusayrilere yönelik baskıları arttıran bir süreç. Şimdi orada bir takım mesela Lazkiye bölgesinde operasyonlar başladı. Ve bu sıkıntı, yani orada yaşanan bu sıkıntı yavaş yavaş Türkiye'de de taşınmaya çalışılıyor.
Birdenbire şey kavramı girdi literatüre, sosyal medya üzerinden, siyasal Alevilik.
Evet. Şimdi mesela İran'da İran düşmanlığı, Suriye'de İran ve Esad düşmanlığını bir Şii karşıtlığı veyahut da bir Nusayri karşıtlığı üzerinden konuşuyor.
Nedir, neden girer böyle bir şey?
Ve iktidara yakın bazı kişiler, ki bunların ne kadar iktidara yakın olduklarını kestiremiyorum. Şöyle kestiremiyorum. İktidarın etrafında çöreklenmişler. Ama bunlar kripto elemanlar olduğu konusunda da çok ciddi bilgilerimiz var. Şimdi bunlar birdenbire Türkiye'de bir siyasal Alevilik tartışmasını açtılar. Şimdi ya Türkiye'de bu Alevi-Sünni meselesi belli ölçülerde artık gündemden çıktı. Bunun acı tecrübeleri var. Türkiye'yi 80 ihtilaline götüren o süreçlerde Çorum'da, Sivas'ta, birçok Hatay'da kırmızı hat diye belirlenen o hatta çok sayıda, Maraş'ta biliyorsunuz çok sayıda ölümlü olaylar yaşandı, kışkırtmalar yaşandı. Şimdi bunu niye kaşımak istiyorsunuz? Şimdi Suriye'deki İran meselesiyle Türkiye'deki bunu niye eş zamanlı bir kışkırtma yapıyorsunuz? Ve Türkiye'deki efendim işte Türkiye İran'la Esad'la birlikte hareket etmeli ve terör örgütüne karşı ortak mücadele yapmalı diyenleri niye böyle bir mezhepsel bir şekilde karşı işte kışkırtmaların içerisine sokuyorsunuz? Şimdi bütün bunların bir amacı olsa gerek. Yani biraz önce söylediğimiz gibi yani Türkiye'de bir yandan işte Kürt-Türk kavgası, bir taraftan Alevi-Sünni çekişmesi, bir taraftan Rubin'in makaleleri, bir taraftan işte Türkiye'yi sıkıntıya sokacak Amerika ve İsrail'le terör örgütüyle arkasına geçip çatıştıracak. Yani bir sürü peş peşe senaryolar var. Şimdi burada insanın aklına şu geliyor. Sayın Cumhurbaşkanı ne demişti? Türkiye, İsrail'in hedefinde Türkiye'de var demişti. Şimdi bunları unuttuk mu? Peki o zaman İsrail ve Amerikan projelerinde niye varız? Niye o projelerin peşine takılıyoruz? Şimdi bunları bence Türkiye'nin çok hızlı bir şekilde sorgulaması gerekiyor ve önümüzdeki sürece çok dikkatli hareket ederek girmemiz gerekiyor. Bakın burada hata kabul etmez.
Bakın önümüzdeki günlerde Amerika ve İsrail'deki istihbarat örgütlerinde İran'a saldırı planları var. Efendim yok neymiş, İsrail'in haberleşme merkezleri vurulacakmış. Yok Bender Abbas vurulacakmış. Biliyorsunuz Bender Abbas'ta bir olay oldu yeni.
Evet.
Bir terörist tam yakalanacağını anlayınca kendini patlattı ve bir polis oldu. Belli ki kulağımıza gelen hareketlenmeler başladı. Yani bir taraftan PJAK kışkırtılıyor. Yani PKK'nın İran kolu. Bir taraftan içeride çeşitli etnik gruplar kışkırtılıyor. Bir taraftan Belucistan'da biliyorsunuz bir kışkırtma yaşanmıştı. Kaçtı? 10, 15 tane yakın galiba polis yaşamını yitirmişti. Yani bir tezgah yapılıyor.
Düğmeye basıldı diyebilir miyiz kışkırtmanın İran'da?
Düğmeye basılmış gibi gözüküyor. O kadar da tabii hafife almamak lazım. İran ciddi bir devlettir ve İran bu tür işlere de hazırlıklı olduğunu sanıyorum. Yani bu tür operasyonlara hazırlıklı olduğunu sanıyorum. Ancak Türkiye üzerine yürütülen operasyonlar var. Türkiye'nin hazır olması gerekiyor. Bence herkesin hesabını, kitabını Türkiye'ye Amerika ve İsrail operasyonuna karşı hazırlık yaparak ve iç cepheyi sağlam tutarak bu süreci götürmek gerekiyor. Ama ne yazık ki birileri iç cephede gedik açmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Önemliydi iç cepheyi sağlamlaştırmak ama sizin de vurgunuz iç cephede gedik açmak için çabalayan belli gruplar var dediniz. Çok önemli uyarılarla bitirdik programımızı. Önümüzdeki hafta yine İsmet Özçelik'le Haftanın Gündemi programında buluşmak dileğiyle efendim. CGTN Türk'te kalın, esen kalın.